Bakır adından tüm yüreğimden kutlayarım. Gökte gülüp baktı. İyiler dedi, bahar geldi. Bağda bilbil namak attı. Diller dedi, bahar geldi. Bahar bayramı kutlu olsun. Salam elgeten üçün sokkan otluk yüreklerge. Salam elge asayişlik bakış etken tüleklerge. Salam mihnet bilen işlet bilim bergen ustazlarga. Salam Nevruz'u talibin gen, oruk maysa köçetler gen. Esselamu Aleyküm, Nevruz meşrifimiz ki kadem teşriklığan, barlık mihmanlar. Sizlerinin kadimınızlarına merhaba. Kuşbu seltenetlik sorunda, sizlerge bütün Uygur halkı namidin, otluk salam. <laughs> Nevruz bayramlarına mübarek olsun. سلام بر شما مهمانان عزیز که از دور نزدیک آمده اید من همه شما را از نام خودم و از نام تمام مردم افغانستان نوروزتان را تبریک میگویم نوروزتان تبریک باشد سن بیتغان و ایرخم بوندت زاشتا شیدرون مونگون مبلیگ اونتی ادام سنی بایر شنکین زید سکتی خاورت دا اینکت سنی بایر ویدرم نوتخان دا امجید بودتر تیر اونتیج ...oktuğum yürükçekte aç yarılar okuduk. Ta bu hındır. Mongol'da sinirin umunuz... ...Navruz bayramı indik. Üşüldü. <laughs> <laughs> Navruz, Navruz bahara... ...güller, güller bahara... ...Navruz gelir, yaz gelir... ...Narma gelir, sal gelir... ...salam Türk dünyası... Azərbaycan Azerbaycan Halkı adından ...Navruz bayramımızı табрикшад аа баҳар тарафат мазаайранӯаа ассалому алайкум меҳмонони азиз аввалан шуморо аз номи мардуми тоҷикистон бо иди наврӯзи олам абруз табрик куданият буфтан ба шумо хоҳони хушбахтии наврӯзон ҳар рӯзатон наврӯз бод наврӯз атон фирӯз бод келді жас майрамы наурыз майрамы арымсыз қайрымды кін ана қаудесіп төкті жер ана жанымызға жақсылықты жерімізде байлықты жайғалаған Дүниямызды ойғатты қазақ елінің атынан сіздерді наурыз майрамыздардан құттықтап кетемін 各位来宾，大家好！在这春暖花开的季节，我谨代表中国人民向大家致以最崇高的敬意及最诚挚的问候，祝大家劳动节日快乐！

Selamun Aleyküm bugünkü bizden konuklar. Cel oyunu, no. cazda geldi cadragan. Cergeme kirip geldi Noğruz mayram. Kançalar kılım ötüp eskirse da Ardayım mayram dalat Noğruz mayram. Kırgız elinin adından bugünkü Noğruz mayrağınızlarım ile Türk dünyasının Çin diliminden tutuklayın. <laughs> Selamun Aleyküm. Hepinizi Türkiye adına selamlıyorum. Yansın. Dört bir yanda ateşler yansın. Çalınsın zurnalar, davullar vurulsun. Kol kola girilsin, halaylar dönsün. Türk'ün birliğidir Nevruz Ateşi. Kutlayın Türkelleri bugünü. Bugün Türk'ün en ulu düğünü. Türkiye adına hepinizin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.